Şöyle geçin buyurun.
Teşekkür ederim canım. Ay ne güzelmiş. Nazar evin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Maşallah, Allah nazarlardan korusun.
Sağ olun.
<laughs> Nasılsın Nazar'cığım, iyi misin?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız aslanım?
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz evime.
Sağ ol.
Çok mutlu oldum.
Ay canım benim, ben de çok mutlu oldum. Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım, çok var.
Çok heyecanlısın. Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım bizi nasıl bir hafta bekliyor, nasıl gelinlerimiz gelecek az sonra. Hiç heyecan artacak değil mi?
Evet. Baya baya.
<laughs> Peki Nazar, kaç yıllık evlisin?
Beş buçuk aylık evliyim.
Beş buçuk aylık evlisin.
Evet.
Bebeş, bebeş geliyor galiba.
Evet, dört buçuk aylık.
Ha? Oo maşallah sana.
Bir prensesimiz geliyor.
Ah canım. Ay Allah nazarlardan korusun diyelim.
Sağ olun.
Maşallah.
Teşekkürler.
Nasıl katıldın? Eşin destekledi mi bu yarışmaya katılırken?
Evet, destekledi, çok sevindi.
Nasıl oldu anlatsana.
Ee, ben başvuru yaptım.
Evet.
Öyle aradım onu, dedim ki herhalde bir iki ay sonra çağırırlar beni falan dedim. Hemen döndüler sağ olsunlar. Böyle tekrar aradım onu.
Hmm.
Çok sevindim.
Bebek şanslı geldi sana.
Evet, sağ olun inşallah.
İsmi belli mi?
Zümra koymayı düşünüyoruz.
Zümra, bak çok değişik.
Evet.
İlk defa duydum ben.
Evet, kulağa da çok hoş geldi. Ben de çok sevdim.
Güzel. Anlamını biliyor musun?
İyi ahlaklı, cesur kadın. İnşallah kendisi de öyle olur.
Aa, çok güzel. İnşallah mutlaka senin gibi bir anneciği olacağı için bence hiç şüphemiz yok.
İnşallah.
Sağlıkla kucağına al inşallah.
İnşallah. Amin inşallah, sağ olun.
Peki kapı mı çaldı? Kapı çaldı.
Kapı çaldı, ben bakayım.
Diğer gelinlerimiz geldi galiba.
Evet, geldi gelinlerimiz, bakayım ben.
Hadi sen bir karşıla.
Geldim. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar, Nazar ben. Memnun oldum.
Merhaba Aslı Hanım, nasılsınız?
Merhaba canım, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Oh, öpüyorum sizi, hoş geldiniz.
Merhabalar. Biz öpüyoruz.
Oh, hadi buyurun oturun. Güzel gelinlerim benim.
Şunları verelim. Bu da bizim size küçük bir hediyemiz.
Alayım ben. Ya çok teşekkür ediyorum.
Buyurun. Güle güle kullanın. Güle güle kullanın.
Sağ olun.
Nazar Hanım'ı ilk gördüğümde bizi gayet güzel, pozitif bir enerjiyle, misafirperverliği güzel bir şekilde karşıladı. Gayet güzel, memnun kaldım.
İnşallah hediyeni beğenirsin.
İnşallah tabii ki beğenirim. Açayım. Çok tatlı, çok
Oo, çok
Beğendin
teşekkür ediyorum
güzel.
mi?
hepinize. Çok beğendim.
Güle güle iyi günler
Değil mi?
Çok sağ olun.
kullan.
Bakayım şöyle gösterelim.
Evet.
Aa, çok şık.
Çok tatlı.
Evet.
Çok sağ
Biz evini
Değil mi?
olun.
görmeden aldık ama mobilyalarınla da bayağı uyum
Olsun.
Değil mi?
Evet.
sağladı.
Uymuş.
Evet.
Maviyi de çok severim.
<laughs> Güle
Mavi.
Güle
güle kullan.
Çok
güle kullan.
Güle güle kullan.
sağ olun.
Sahiden güzel.
Teşekkür ederim.
Eşinle artık böyle ferah güzel kahveleriniz
Evet. Aynen.
İçtikçe gelin evini hatırlarsın.
olsun.
Aynen.
Değil mi?
Bizi
Aa, bu da
Aynen öyle.
hatırlarsın.
kurdelen.
Çok sağ olun.
<laughs> Lazım olursa bir yere kullanırsın.
Kurdelemi de alayım. <laughs> Tamam. Çok sağ olun tekrardan.
Biz kahve mi içsek acaba? Ne içsek kızlar?
Evet, kahvelerinizi getirin ben.
Evet, içelim bence de.
Tamam.
Nasıl içerdiniz? Aslanım siz?
Orta şeker, az şekerli.
Az şekerli olsun daha iyi.
Evet, hepimize az şekerli olsun.
Tamam, ben de öyle olsun.
Tamam. Tamam.
İlk gün yormayalım bugün seni.
Tamam.
Hadi o zaman. Ne güzel böyle bir uyum içerisinde.
Yapayım ben, geliyorum.
Hep böyle bir uyum bekliyorum sizden. Her gün uyum
Her
İnşallah.
bekliyorum.
Her zaman.
zaman, her zaman.
Gel gel şöyle biraz yaklaşın bana.
Ne yapıyorsunuz kızlar? Nasıl buldunuz Nazar'ın evini? Karşılamasını nasıl buldunuz?
Yani güzel.
Öncelikle.
Güzeldi.
Güzel karşıladı mı sizi?
Güzeldi. Yani.
Karşılaması güzeldi gayet.
Sen nasıl buldun?
İyi, ilk izlenim iyi.
Sizi tebrik ederim Nazar Hanım. Geçen hafta kimse böyle cezvede kahve yapmadı.
Ya kahve makinesinde yapmak kolayıma kaçıyor benim. Kolaya kaçmasını istemiyorum.
Kahvenin yanında sadece lokum mu ikram edeceksiniz?
Evet, onu Kastamonu'dan özel getirdi eşim. Çekme helva. Onu koymayı şey yaptım, seçtim.
Siz böyle maşallah ayaklı kuyumcu gibi iyi geldiniz buraya.
Daha
Kendi günümüzde daha çok takacağız.
Ne diyorsun?
Evet.
Ne diyorsun?
<laughs>
Sen de mi?
Ben de, ben de.
Hint işi mi bunlar? Hint işi mi diyorlar?
Bunlar Hint setim. Birkaç Hint setim daha var.
Hmm. Ha.
Bir de kendi günümde size ufak bir sürprizim de var.
Ne diyorsun?
Takı olarak evet.
Sürprizi söylemeyelim.
Bizlerin de var. <laughs> Bizlerin de var.
Hadi ya.
Tabii.
Altın seviyoruz yani.
Tabii. Yani düğünlerde, özel günlerde, normal şeyde, mevlütte falan takmam.
Değil mi? Evet, en çok altın veren program bizim
Tabii.
Evet.
programımız.
Burada özel, buraya özel tak.
Tam on tane altınımız. Unutmayın ki yarışıyorsunuz hanımlar.
Evet.
En güzel sunumlar, en güzel benim evim diyorsanız.
<laughs> Ben de. <laughs> Tabii.
O sürpriz nedir Ahsen Hanım, yoksa bize altın mı vereceksiniz?
Güzel.
Siz bana vereceksiniz. Ben de sürpriz yapacağım o gün. <laughs>
Yani alacağım altınları diyorsun.
Ya inşallah.
Güveniyorsun kendine.
İnşallah. Kendime ve evime bir adaletsizlik olmazsa güveniyorum.
Hadi
Evet.
Biz de.
bakalım.
Güveniyorum.
Biz de Sinem.
Herkes öyle, evet herkes öyle.
Nazar Hanım, en çok hangi rakibinizden korktunuz?
Hiçbirinden de korkmadım.
Ahsen Hanım bayağı takmış takıştırmış, ne diyorsunuz?
Onların yöresine öyle olduğu için bir şey diyemeyeceğim yani.
Ah Nazar Hanımcığım, çok iyi niyetlisiniz.
İyi niyetime yenik düşmem inşallah.
Ne iş yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz?
Ben tesettür mankeniyim. Arada gidiyorum. Böyle aylık değil de.
Ha, çok güzel. Zaten kızlarımızın hepsi manken gibi.
Evet.
Arada kaç yıllık evlisin?
Daha bir buçuk aylık evliyim.
Oo, çok yeni.
Aylık.
Ay maşallah.
<laughs> Evet.
Sen?
Üç aylık evliyim ben.
Üç aylık.
Dış ticarette çalışıyorum, müdür yardımcısıyım.
Aa, çok güzel. Peki sen Sinem?
Ben on yedi günlük evliyim.
Ay herkes yeni gelin bizde. Şahane ya.
Anaokulu öğretmeniyim.
Maşallah. Evet.
Atamamı bekliyorum.
Herhalde en tecrübelileri benim. Ben üç yıllık evliyim.
Üç yıl.
üç yıllık evliyim.
Sen evet aralarında üç yıl olunca.
Evet. Evet.
<laughs> Çünkü Nazar da beş aylık e, evli.
Evet.
Ve biliyor musunuz Nazar dört buçuk aylık hamile.
Ay maşallah.
Aa.
Evet, konuşuruz, şaşırdınız değil mi?
Evet.
Biraz köpüksüz oldu sanki kahveler.
Hadi gidelim, biraz köpüksüz oldu ama yapacak bir şey yok. Geldim aslanım.
Ay hoş geldin. Hoş geldin Nazar, gözümüz yollarda kaldı.
Hoş buldum.
Aman teşekkür ederiz.
Şöyle geçeyim. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Hmm, değişik bir sunum olmuş.
Yani biraz köpüksüz görünüyor sanki ama nede yaptın Nazar'cığım kahveleri?
Cezvede yaptım da biraz beklediği için.
Bir de çok büyük tabakta çok küçük kalmış ama.
E sen al gel kahveni de.
Alın gelin.
Kahve sunumu enteresan geldi bana. Beyaz bir tabağın üzerine örgü bir mavilikle kamufle etmişti. Bana biraz farklı geldi açıkçası.
Ben içeride lokumları götürdüm hanımlar.
Oh, afiyet olsun.
Bize kalmamış.
Bizim dış ses lokum ve çikolatayı gördü mü kimse tutamaz onu. Hepsini indirir mideye. İyi, bize kalmış var dış sesten.
Öyle vereyim.
<laughs>
Galiba.
Afiyet olsun.
Gel biz birlikte kullanalım Nazar'cığım seninle istersen. Geç tatlım benim.
Olur, şöyle geçeyim ben.
Geç şöyle.
Evin koltukları, sunum tabağı bayağı Aslan Hanım'ın üstündeki renklerle uyum içinde değil mi hanımlar?
Evet, bayağı.
Yani şunun anlamı ne oluyor Nazar Hanım, bu tabağın üstüne serdiğiniz şeyin?
Aslanım.
Onu e, tabağa böyle boş gö- get- getirmek istemediğim için, siz de benim değerli misafirlerim olduğun, olduğunuz için hani
Evet.
Siz mi yaptınız yoksa hazır mı?
abartılı olsun istedim. Kayınvalidemin el emeği.
Öyle mi?
Evet.
İğne oyası galiba.
Çeyizden bunlar bence. Evet. Çeyizden değil mi?
Evet evet.
Evet.
O zaman bir içelim böyle bir.
Değişik bir sunum olmuş.
Evet, buyurun afiyet olsun.
Eline sağlık hayatım.
Beğenirsiniz inşallah.
Ben o sunumlukları kendi evimde kullanmam. Yani yapamam.
Bir tane lokum gibi bir şey koymuş çikolatalı. Onu beğenmedim. Kocaman tabağın içinde dantel gibi bir şey koymuş. Onları beğenmedim. Hiç benlik değil.
Nazar, e, Kerim'le nasıl tanıştın? Enteresan bir hikayen varmış. Biz hepimiz merak ediyoruz.
Evet.
Dinleyelim mi?
Evet. Var.
Hadi.
Şimdi e, benim halam e, kayınvalidemin komşusu.
Ha, hala.
Beni sosyal medya üzerinden ikimiz, halamla kendi fotoğrafımı yani paylaşıyor.
Evet.
Kayınvalidem bunu görünce direkt şey yapıyor. Direkt oğlunun resimlerini atıyor. Bu da benim yakışıklı oğlum diye.
Allah Allah.
Evet.
Ee.
Hemen yamamış.
Evet bayağı bir.
Ay canım.
Halam da bana attı işte. Ben de yok falan dedim ilk de. Ama ilk görüşte tabii ki çok tutuldum.
Tutuldu.
Beğendin mi sen ilk gör...
Evet evet.
Bak bak. Beğendim ama yok.
Kız evi naz evi derler ya. <laughs> Öyle nazlandık biraz.
Ya bak artık görücü usulü artık sosyal medya üzerinden olmaya başladı ya.
Evet evet.
Farkında mısınız?
Evet.
Evet.
Bak bu çok enteresan olmuş.
İşte sonra
Teknoloji sen nelere kadirsin. <laughs>
nazlandık falan ama sonra işte konuşmaya başladık.
Ne kadar nazlandın?
İki buçuk ay.
Oo, iyi nazlanmış değil mi?
Evet.
Çok da değil yani. İki buçuk ay.
Çok da değil yani, iki buçuk ay.
Beğenmesine rağmen ama.
<laughs> Oldu.
Beğenmesine rağmen.
Bana da az geldi.
Beğenmiş.
Şöyle bir bir sene bir şey yapması lazımdı peşinde yani.
Aynen. Bekleseydi.
Yok artık sen de.
Tabii.
Yani artık o kadar da değil.
O kadar da beğendiğine yazık yapmasın.
<laughs> Aynen.
Sonra ilk çıktınız. Nerede buluştunuz? Ne yaptınız?
İlk e, aile annesiyle ve teyzesiyle bize geldi.
Hı, güzel hareket.
Aha.
Hı.
Dışarıda buluşmak istemedik hani. Ama tabii biz o anda konuşmaya başlamıştık hani bir ay önceden.
Sosyal medyadan mı? Nasıl telefondan?
Aha. Evet, telefondan.
Ha. En azından aileler biliyor birbirlerini diye.
Aynen öyle.
Yani tam bir görücü usulü aslında değil mi?
Evet aynen.
Evet.
İlk tanışmada üzerinde ne vardı hatırlıyor musun?
Bir gör Benim mi?
Eşinizin.
Beyaz tişörtü vardı, kot pantolonu vardı.
Tamam.
Ve orada şimşekler çaktı.
Saç, saçları, saçları dikmişti böyle.
<laughs> Sizde ne vardı?
Bende de siyah elbise vardı, triko kış
Hmm.
Heyecan nasıldı?
şeydi.
Bugünden daha heyecanlıydın değil mi?
Evet bayağı böyle içeri giremiyordum. Böyle ben eğiliyorum. Kafamı kaldırınca bakıyorum çocukla göz göze geliyor. <laughs> Sonra tekrar kafamı çevirince.
Sen bir bak.
Tabii sosyal medya gibi olmadı
Değil mi?
Evet evet.
mesajlaşmak.